Efendim şimdi Mannheim'a doğru hareket ediyoruz. Mannheim'da da kutsal bir yardım işi gerçekleştiriliyor. Bir çocuğumuzun, Akdeniz anemisine yakalanan bir çocuğumuzun kemik iliği nakline ihtiyacı var. Aksi takdirde yaşama veda edecek ve bu nedenle de bir kan bağışı kampanyası söz konusu. Arkadaşımız Şükrü Doğru sizler için haberleştirdi.
Ayşe Melek henüz bir yaşında ama o yakalandığı amansız hastalık yüzünden doğduğundan beri tedavi görüyor. Ayşe Melek talasemi, yani Akdeniz kansızlığı hastası. Anne ve babası bu hastalığın taşıyıcısı olduğu için daha doğar doğmaz bu hastalık onun kaderi olmuş.
Bunca yıldır bizim haberimiz yoktu. Yani Türkiye'de muayene olurduk. O kadar yani kanamalı hastalar olurdu. Onlar için biz kan verirdik. Kan alırdık. Bu gibi bir problemle karşılaşmadık. Yani testler yapıldı, şey oldu. Bu gibi bir şeyler olmadı. Hanımımda da talasemi olduğundan dolayı e, babanın da talasemi olduğundan olursa şayet işte çocuğunun yüzde yirmi beş falan işte talasemi taşıyıcı değil de talasemi minör olması yani oluyormuş. Biz de ona o şekilde gittik, yani bir test yaptıralım dedik. Yani bende de var mıdır diye bir test yaptırdık. Test yaptırdığımızda aynısı bende de varmış. Ama eşim o zaman işte hamileydi.
Akdeniz kansızlığı tedavi edilirse ölümcül bir hastalık olmaktan çıkabiliyor. Hasta kendisi için gerekli olan hemoglobini yeterince yapamadığı için ömür boyu ayda bir yapılması gereken kan nakline ihtiyaç duyuyor. Diğer bir yöntemse kemik iliği nakli. Dinç ailesi minik kızlarını yaşatabilmek için Alman Kızılhaç Örgütü'nün de desteğiyle bir kampanya başlattı.
Bunun tamamen sağlığına kavuşabilmesi için kemik iliği lazım. Uygun dokuda olan bir kemik iliği. Bu yüzden biz de bir kampanya düzenledik. Bir aksiyon başlattık. İnşallah ayın on dördüne, Kasım'ın on dördüne. Yani hani ben biliyorum ki sadece benim kızım değil, bir sürü anne baba var. Çocuğu yani bu durumda olan veyahut başka durumda olup da kemik iliğine ihtiyacı olan. O yüzden sadece benim çocuğum için değil, Melek adı altında diğer kemik iliğine ihtiyacı olan çocuklar için bu kampanyayı yapmaya karar verdik doktorumuzla birlikte.
Olayın bir diğer dramatik yanı da finansal boyutu. Çünkü her bir kan örneğinin incelenmesi için elli euro gerekiyor. Aile bu konuda da duyarlı vatandaşlardan yardım bekliyor.
Dediğimiz gibi Ayse Melek sadece bir yaşında ve ona kemik iliği lazım. Bunu e, bulması çok zor değil. E, gerçi Uygun ilik bulunması zor bir ihtimal ama bunun Türk olması, daha doğrusu Asya kıtasında olması, Asya kıtasından insanlardan alınması biraz daha onun şansını artıracak. Siz eğer bu e, duyurularımızı duyuyorsanız, şu anki yaptığımız anonsları, ayın on dördünde saat on ikide Mannheim merkezdeki Malatyalılar Derneği'ne gidin, kan verin. Belki Ayşe Melek'e kanınız uymayabilir ama başka ilik bekleyen e, hastalara çare olabilirsiniz. Onun için duyarlı vatandaşlarımızı ayın on dördünde Mannheim Malatyalılar Derneği'ndeki bu e, kampanyaya bekliyoruz.
Ayşe Melek'in en kısa zamanda iyileşmesini temenni ediyoruz ve bu kampanyaya ilgi gösterilmesinin de bir insan kurtarılmasıyla eşdeğerli olduğunu hatırlatmak istiyorum.